Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit Kassadinscreed ve bugünkü videomuzda yeni kostümler gelmiş. Bunlar özelde yeni bir tane sandık gelmiş arkadaşlar. Bu sandıktan ben diyorum ki açayım, içinden ilk çıkan kostümle video çekeyim dedim. Böyle bir video fikri geldi aklıma. Yeni kostümler çok efsane duruyor. Yanlış anlamadıysam bunlar yeni yani, ben bilmiyorum. Hani en üste çıktı bunlar ve on dört güne özel bir şekilde yeni bir sandık gelmiş. Bu sandıktan açmak isteyenler vardır aranızda. Yani Lee Sin, Shen, Swain hepsi çok güzel. Umarım Xin Zhao çıkar zaten. Bunlardan bir tanesi çıksın da videosunu çekeyim diyorum ben. Hadi bakalım o zaman açacağım. İlk çıkan kostümle oyuna gireceğim ve video çekeceğiz. Şimdiden beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yazın bakalım bu içeriğin devamını istiyorsanız söyleyin. O zaman açacağız. Lan ilk de aldım. Düzen kaosa karşı sınırlı kostüm. Oğlum tekte çıkardım lan. Ben giriyorum. Lanet olsun, çok şanslıyım ya. Allah bu şansımı bu videoyu izleyen takipçilere de versin. Millet bu kadar R P yüklü hiçbir şey çıkaramıyor ya. Ben niye böyle tekte çıkarıyorum kardeşim? Tekte Ahri'nin K D A mı ne kostümü. Hmm. Editöre verdim. Göz göre ekmek banacak kostüme. Öyle sevdi yani. Ekrem ne diyorsun? Bu kostümü çıkardım geçen.
İşte olay budur ya.
Ben sana göstermeyeyim. Sen ekmekten fazlasını banacaksın şimdi Ekrem. Video editle beni sinirlendirme.
Ben çekerim.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Lee Sin oynayacağız. Bakalım, iki maç oynadım. Çok sinirlendim ya. İkisinde de M V P takımda sıfır on iki tane adam var. Yani sinirden çatladım. Ben de ara verdim oyuna. Bir daha başlıyorum şimdi oynamaya. Bakalım kazanabilecek miyiz? Test ediyorum arkadaşlar kostümümü ama yani Ejder Yumruk Lee Sin varken bunu da bilemedim yani iyi mi kötü mü? Ya güzel kostüm, bedavaya aldık yani. yüz çekirdeğe eyvallah derim yani sonuçta. Ve deneyeceğiz bakalım Lee Sin'i. Şu iki maçı da sayarsam toplamda beş maçım yok Lee Sin'de. LoL'de eski main'im olabilir evet ama burada çok fazla oynamadım. Bakalım mekaniklerimiz nasıl olacak? Eğlenmeye bakalım arkadaşlar. Ben bu aralar Seraphine Support'a çok sardım. Aslında Seraphine Support bak bizim takımda var. Videosunu mu çeksem ya? Bir de S tier'miş ha Seraphine. Anlamadım neden. İnternette öyle yazıyor. Oynadım böyle full A P kastım. O kadar keyifli ki oynaması. Lee Sin'de ne bileyim ya. Lee Sin, Yasuo bu tarz şampiyonlar çok bana hitap etmiyor. Ben koridoru oynamayı daha çok seviyorum. Bu arada ekranda bir değişiklik yaptım. Hani çok şikayet vardı kaliteden vesaire. Bir bakın bakalım hoşunuza gidecek mi, gitmezse duruma göre güncellemeye çalışalım tekrardan görüntüyü vesaire. Şimdi mid'e bir gank atmamız lazım gibi geliyor bana. No, mid lane base atmış. Biz herhalde bota gideceğiz arkadaşlar. Ben gidene kadar öldüler bile. Benim hatam değil dostlar. Level atlamaya çalışıyorum. Şükürler olsun level'ımı atladım. Ama ben buradan kaçmayı biliyorum. Ama kaçtık. Bay bay. Ya kaçtım da kardeşim.
Sen var ya adamsın Jhin, onu takip ettiğin için. Fezo'ya bak ya. Yat lan aşağı. Oy süpersin sen ya. Bak şu an gaza geldim. Jhin mid diyorsun demek ha. Hadi bakalım. Şimdi iyi gidiyoruz. Şu Lee Sin'i de sevmeye başladım bak bu hareketlerden sonra. Arkadaşlar şimdi yakınlarda yeni bir turnuva olacak. beş yüz bin lira ödüllü turnuva. Bu turnuvada çok güzel bir ekiple beraber karşınıza çıkacağız. İnanılmaz şeyler geliyor. Haberiniz olsun. Canlı yayında sunacağım. Canlı yayında bu kanaldan yaparım yani. Canlı yayında bildiğiniz YouTube kanalının canlı yayında olacak. O yüzden zilleri açtığınızdan emin olun. Abone olduktan sonra takımımızda Barışcan, ben, Bambi falan bu şekilde oynayacağız. Biz oynayacak mıyız yoksa ben koçluğa mı geçeceğim bilmiyorum. Hani bunları turnuva geldiğinde görürsünüz. Bu şekilde bir güncellemem var sizlere ve bayağı eğlenceli olacağına eminim. Bu arada bunlara gank kesin şart. Geliyorum. Ya Seraphine ama base'e gidersen olmaz ki. Okey tamam. Adam öldü kanka. Adam öldü kanka. Heimerdinger'a o zaman kafa atacağız. Aha geldi reis. Oo! Al bakalım. Çok iyisin. Nasıl lan bu kadar basit şeyi kaçırabiliyorum?
Üst kule saldırı altında.
Burada burada gösterdim. İyisin. Arkadaşlar dediğim gibi benim Lee Sin'im birazcık garip yani sonuçta.
Seriye bağladı.
Çok oynamadığım için normal herhalde. O bu yüz elli gold'u ben var ya emerim. Oh. Oo.
Rakip seriye bağladı.
Jhin'in bana gelmesi çok hoştu. Neyse. Eşya bitireceğiz inşallah.
Aman vermiyor. Geliyorum. Bir rakibi katletti. Mükemmel.
Gayet iyiyiz. O Jhin.
Büyülü grubu çaldı.
Çok iyisin. Flash bekledim adamdan. Gayet iyi.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Lan. Çok iyi lan. O ben bu Jhin'e bayıldım. Arkadaş ekleyeceğim.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Oğlum iyiyiz ha. Bakayım midde olay var da benim base'im yok ha. Ben base atacağım. Çocuklara yardım edilmez. Adam sıfır on beş oynuyor. Okey. Yapacak bir şey yok. Çok iyi. Bunu oynar mıyız?
Katledildi.
Huh.
Bağladı.
Takımından biri katledildi.
Oynamam lazımdı. Hasarım niye yok lan? Çok iyisin.
İkide iki.
İyi, nice.
Durdurulamıyor.
Uh. Oraya oynamam lazımdı. Yanlış kişiye kilitlendi. Arkadaşlar anlamadığım bir şekilde orada oto atak tuşuna bastım. Lux'a yöneldi. Yani normalde Lux'a da yönelmemesi lazım. Sanırım ona kilitlendim yanlışlıkla. Ya çok iyi oynuyoruz da şu mini ufak hareketler var. O da sadece oyunu oynayarak çözebileceğim mekanik hatalar.
Bir rakibi katlettin. İkide iki.
Çok iyi oğlum. Burası ejderdir.
Bir rakibi katlettin.
Ejder. De Kha'Zix yandan bize girecek. Yani ejdere dikkat diyecektim. Burada sanırım paşa.
Rakip katledildi.
Güzel. Bizim Lucian ne yaptığını bilmiyor arkadaşlar. Aha. Güzel. Flash aldık. Burası ejderi direkt alabilir miyiz? Çok önemli. Adamlara ruh vermememiz lazım.
Takımın ejderi katletti.
Güzel. Şu Kha'Zix'i ne olur kesin artık. Öldü galiba.
Rakip katledildi.
Nice. İlk gördüğümü kickleyebilirim. Hoppa. Bu kadar hasar çıktı. Bir can.
Bir rakibi katletti.
Oo, ne vuruyorum lan? Bakım da ne feed diyor ha. Aldım. Da arkasında Lux var.
Buraya kadar. İkide iki.
Ya bir şekilde sizi taşıyacağız. Bir şekilde yani. Bunun bir yöntemini bulacağız arkadaşlar da. Şu ejdere barona girebilir misiniz? Gir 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 barona gir. Bir şekilde kazandırtacağım size ya. Ya Jhin oynamasa zaten iptaliz de. Diğer üçü çöpün çöpü oynuyor. Ben anlamadım. Aldık aldık.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Nasıl öldün ya? Güzel. İyiyiz. Ben base'e gidiyorum. Eşya alacağım. Şu tek atma kabiliyetimi şeyin üzerinde kullanmaya çalışayım. Kha'Zix. Ne oluyor? Ne yapacağım oğlum?
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar. Güzel int. What? Tek attım adama oğlum. Ne bileyim canı yokmuş adamın.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyorsun. Buraya kadar.
Ya kes onu ne olur ya. N T. Bir yerde geri adım atmasak iyiydi. Şimdi bu Vayne de sıkıntı yaratmaya başlayacak. Artık hangisini halledeceğiz bilmiyorum ama bakalım. Bizim Lucian'ın skoru neymiş? Kasıyor kardeşim tersten. iki on bir güzel. Yani ejder çıktı.
Güzel. Gayet iyi bir kill. Oğlum az daha kaybediyordum. Smite son anda geldi.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Gayet iyi. Koruyucu melek geliyor. Takım bir şekilde taşımaya çalışıyorum sizi bak. Hadi ne olur. Baron baron var. G A bitti. G A iyi bence baya. Çok heyecanlı. Jhin'le oynamamız lazım. Birilerine tek atmamız lazım. Yani Jhin'e ya da Vayne'e kesin tek. Flashları var mı bilmiyorum. Ne olur gelmen lazım Jhin.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Nice. Çocuğu bir korumaya gidelim ya. Şurada canımı fullleyeyim.
Ejderhaya saldır. Geri çekil.
Yok dalmayacağım ya.
Ejderhaya saldır.
O bizimkiler kadim falan diyor lan.
Tehlike. Takımından biri katledildi.
Yok sıkıntı yok.
Seriye bağladı.
Yani gargoyle'im varmış. Şeyini fark ettim ya arkadaşlar.
İkide iki.
Pardon.
Aman vermiyor. Rakip katledildi.
Şey değil mi? Gargoyle'i basıp adamlara dalabilirdim sanırım ya. Yani kesin bir ya da iki kilim, hatta üç kilim de vardı ama güzeliz ya, tamam.
Ejderhaya saldır.
ikiye dört oldu. Ya kadime olursak olay çıkar ha. Ama bak Lux çalacak onu.
Tehlike. Kuleye saldır.
Bak.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Güzel. Siz gerçekten yani insanın mentalini bayağı zorlarsınız ya.
Rakip takım kadim ejderhayı Rakip katledildi.
Hani
Kuleye saldır.
yani bu saatten sonra eğlencesini oynuyoruz kardeşim. Ya bence burada birini kesmem şart. Ne? Niye hasar yemedi lan? Bilal acil yoruma yazsın, bilmiyorum ben. Güzel kill. Öyle bir TikTok izlemiştim sanırım ya. Oo! Bayağı vurdum, gösterdim hadi.
Takımından biri katledildi.
Güzel, Gargoyle'u bu sefer unutmayacağım.
Katledildi.
Galiba kazandık.
Duramıyor.
Huu, let's go lan. Vallahi gel buraya. Lüks.
Rakibin kulesi
Almanız lazım. Hadi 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 bitirelim, hadi bitirelim, hadi hadi.
ezip geçiyor.
Oğlum fena oynadım ha.
Katliam.
Yani en iyisini oynamadığımı biliyorum ama bence yeni bir Lee Sin'e göre gayet iyi. Sanırım Lee Sin'e hazırım artık, dereceli girebilirim arkadaşlar. Gel buraya.
Let's go. Hasar tablosuna da bakıp çıkalım. İyiymiş. Kostüm sardı şu an işte bak. Şu an kostüm sardı işte. Eyvallah kardeşim M V P için. Eyvallah, siz de M V P'siniz. Al Jhin. Adrenekton sana da yeter. kırk beş K hasarla birinciyiz. Takımda değil bütün oyunda birinciyiz hasarda arkadaşlar. Maçımız bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada canlı yayınlar gelecek. O bahsettiğim turnuva hakkında ekran görüntüsünü beğendiyseniz de bana söyleyin. Onun haricinde bir şey demeyeceğim sizlere sanırım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Bakıyorum yorumlara zaten. Şimdilik kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.